Es gibt Momente, in denen Ungehorsam eine Pflicht sein kann. Momente, in denen man nur dann Anstand und Menschlichkeit wahrt, wenn man sich gegen einen Befehl, gegen den Druck von Vorgesetzten oder auch den Druck der Masse auflehnt und gegenhält. Es gibt Momente, in denen der Einzelne die moralische Pflicht hat, zu widersprechen und sich zu widersetzen. Das erkennt auch unsere Verfassung an. Im Artikel zwanzig unseres Grundgesetzes ist das Recht zum Widerstand festgeschrieben. Und zwar, ich zitiere, gegen jeden, der es unternimmt, diese Ordnung zu beseitigen, wenn andere Abhilfe nicht möglich ist. Zitat Ende.
Almanya'da engelli yakınınıza baktığınız için maaş alabileceğinizi biliyor musunuz? Bakım derecesi iki ve üstü olan engelliler tıpkı bir işverenmiş gibi kendilerine personel tutma hakkına sahiptir. Üstelik bu durumda tutulan personelin emeklilik sigortasını, işsizlik sigortasını, sağlık sigortasını ve tabii aylık iki bin iki bin beş yüz euro maaş ödemesini devlet karşılıyor. Şimdi bu konuyu soru cevap şeklinde örneklerle ayrıntılı olarak açıklayalım. Engelliler kimleri işe alamaz? Anne baba işçi olamaz. Aynı şekilde engelli annemiz veya babamızsa çocukları da görev alamazlar. Bunun dışında herhangi bir akrabanızı veya arkadaşınızı bakımınız için işe alabilirsiniz. Bakıcı personel başvurusu nasıl yapılır? Almanya'da engelli yakınınıza baktığınız için başvurunuzu yapıyor, hesaplamaları ve tüm hukuki süreçleri sizin için takip ediyor ve tüm süreçlerde sizi düzenli olarak bilgilendiriyoruz. Bunun için bize vekalet vermeniz yeterli. Kaç kişiyi işe alabilirim? İşe alacağınız personel sayısını öğrenmek için öncelikle bakım saatini hesaplamamız gerekiyor. Bunun için bize doktor raporlarınızı ve M D K raporunuzu P D F belgesi şeklinde mail olarak göndermeniz yeterlidir. Bir işçi günde sekiz saat ve haftada toplam kırk saatten fazla çalışamaz. Buna göre bakım saati haftalık kırk saatten fazla olan engelliler için birden fazla personel işe alabiliyoruz. Mesela rapor verilmesine ve durumuna göre evde asla yalnız bırakılmaması gereken engellilerimiz için en az dört personel çalıştırılması gerekir. Bu durumda personellerin maaşları ve tüm sigorta masrafları devlet tarafından karşılanır. İşçilerin ödemelerini nasıl yapacağım? Devlet, işe aldığınız personel sayısına göre sizin hesabınıza işçi maaşlarını gönderecek. Her ay personellerin kontratlarını ve gelir belgelerini hazırlayıp size gönderiyoruz. Buna göre personel ödemelerini yapabilirsiniz.
Devletin gönderdiği parayı başka ihtiyaçlarım için kullanabilir miyim? Devlet size bu parayı sadece personel ödemeleriniz için gönderiyor. Diğer ihtiyaçlarınız için bu parayı kesinlikle kullanamazsınız. Maaşım ve devletten aldığım diğer yardımlar ne olacak? Engelliler için personel çalıştırma yardımı her ay verdiği gibi işçilere aktarıldığı için bir gelir olarak hesaplanmaz. Yani bu yüzden bir vergi ödemesi olmaz ve devletten aldığınız diğer sosyal yardımlar bu durumdan etkilenmez. İşe aldığım personeli değiştirebilir miyim? Bize bir ay önceden haber verip işe aldığınız personeli değiştirebilirsiniz. Mesela gelecek ay Ali'yi çıkarıp Ayşe'yi işe almak istiyorum diyebilirsiniz. Engelliler için personel yardımının süresi ne zaman biter? İşçi yardımı engelliler için ömür boyudur. Yani engelli vatandaşımız vefat edene kadar bu uygulama devam eder. iki bin sekiz yılında çıkarılan bu yasayla engelli yakınlarınızın bakımı için endişelenmenize gerek yok. Hastanızı emanet edeceğiniz insanı siz belirleyin, tüm masrafları devlet ödesin.